Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den Net Bilgisayar'dan kısa bir çekimle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu sabah bana gelen bu kasa ile ilgili bir e, ufak bir anekdot paylaşmak istiyorum sizlerle. Sabah geldiğinde arkadaşımız yeni bir kasa toplamış kendisine. Evde toplamış. Az biraz bilgisayar bilgisi var kendisinin. Ama büyük bir hata yapmış. Ee, anakart garanti dışı kalmış. Allah'tan ekran kartı kurtardık. Geldiğinde çalışmıyordu çünkü. Ee, arkadaşımız güzel bir kasa almış kendisine. Ee, şöyle Asus'un hiç de fena değil. Güzel bir anakartını almış. İşlemcisi de güzel. A T I'nin Radeon H D altı bin sekiz yüz yetmiş bir ekran kartı almış. Güzel bir ekran kartı. iki yüz elli altı bit kendisi. Ama arkadaşlar ne, ne hikmetse eski kasasındaki güç kaynağını burada kullanmış. Yapılmaması gereken en büyük hatayı yapmış. Sabah geldiğinde arkadaşlar şurada biliyorsunuz anakartlarda on iki volt giriş konnektörü var. Şuraya yakın çekim yaparsak göreceksiniz halini. İçerisi böyle yanmış. Bu kabloyu hani power supply'dan gelen, şeyden gelen, güç kaynağından gelen buraya resmen kaynamıştı arkadaşlar. Bunu ben en az on dakika uğraştım. Zor çıkardım. Böyle gördüğünüz gibi simsiyah olmuş. Kömür gibi olmuş. Yapışmış buraya. Burası dolayısıyla yanmış arkadaşlar. Konnektörün içi yandığı için. Şimdi bunu garantiye götürseniz garanti bu şekilde kabul etmez. Yani yapılan ufak bir hatada e, power supply'ımız yanlış voltaj, düşük voltaj verdiği için böyle bir arıza oluştuğu için firma garanti vermeyecektir. Biz bunu şimdi kendimiz değiştireceğiz burada. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, power supply'dan gelen güç konnektörünü de aynen bu şekilde bozmuş. Şurada görüyorsunuz yanmalar meydana gelmiş. İki tarafta da, burada da, burada da. Bunun sebebi arkadaşlar bu. Yani şöyle bir konfigürasyon yaptığımız zaman en önemlisi güç kaynağı arkadaşlar. Güç kaynağını hiçbir zaman atlamayalım lütfen. Olur. Kasa topladığınız zaman, bilgisayar kasası topladığınız zaman güç kaynağını hiçbir zaman es geçmeyin. En az böyle bir e, anakart aldığın zaman yedi yüz watt ve üstü bin watt'a kadar yolu var. En önemlisi dediğim gibi e, her zaman söylüyorum ben. Anakart, işlemci, RAM, ekran kartı ve baş tacı power supply arkadaşlar. Yani güç kaynağı.
Bu iyi olmazsa arkadaşlar öbürlerin hiçbir hükmü yok. Yani sonuçta kaynağımız bu. Güç kaynağımız bu. Bütün parçalar buradan gelen güçle çalıştığı için buna önem göstermemiz lazım. Önem göstermemiz lazım arkadaşlar. Ha diyebilirsiniz e, pahalı yüksek wattları olsun arkadaşlar. Pahalı bir e, cihaz her zaman performansı yüksek olur. Sonuçta böyle size büyük zararlar, hasarlar açabilir. Bugünkü çekimi de burada sonlandırırken İzmir'den Net Bilgisayar'dan e, güzel yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Esenlikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.